Merhaba Amber, acil bir durum mu var?
Hmm. Hmm.
Oh hayır, Krokomil ilaç kutunu çalmış.
Uh. Ha.
Kaçmasına izin verme. Buzlu yumurtaya dikkat et. Eyvah, kapana kısıldın.
Hey.
Hey Tom, Krokomil Amber'ı dondurdu. Yardım edebilir misin?
Mm mm mm.
İyi bir fikir. Onu garajına götürelim. Önce buzu kıralım.
Mm. Ha ha. Way. Mm. Yay.
Hoo. Hmm.
Şimdi kontrol zamanı.
Hmm.
Hmm. Patlak bir lastiğin var.
Uh-huh.
Ve kırık bir far. Ama endişelenme, Tom hemen halleder. Patlak lastik üzerinde çalışalım. İşte lastik pompamız. Amber, hazır mısın?
Ah.
Lastiğin yenisi kadar iyi oldu. Son olarak kırık far.
Hey. Ha ha. Mm. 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 Mm.
Amber için doğru bedende bir tane var mı?
Mm.
Bu çok küçük.
Mm-hmm.
Way.
Evet, doğru olan bu.
Woo. Mm.
Ah, ha ha.
Amber sonunda eski haline geri döndü.
Ha.
İlaç kutunu Krokomil'den almaya hazır mısın?
Huh?
Tom, Amber için başka bir şeyin daha mı var?
Ah.
Aha, Krokomil'in yumurtalarını almak için bir kıskaç.
Ha ha. Ha. Hmm.
Ah.
Teşekkürler Tom. Şimdilik hoşça kal.
Ha.
Yakala onu Amber. Çabuk! Kıskaç kancasını kullan.
Hmm. Hmm.
Güzel yapılmış.
Hmm.
Krokomil, zamanın doldu. Kendi buzlu yumurtan tarafından kapana kısıldın. Merhaba Paskalya tavşanı. Araba şehrinde güzel yumurtaları mı saklıyorsun? Amber, Paskalya yumurtalarını mı arıyorsun? Bir saniye bekle. O nedir?
Oh.
Bak, üç Paskalya yumurtası buldun.
Aha.
Hmm, bu çikolata topları nefis görünüyor.
Ah.
İyi biri olun ve onları bebeklerle paylaşın. Ah Amber. Bak Tom, Amber üç Paskalya yumurtasını da yedi.
Hmm.
Ah.
Şimdi tamamen kirlendi. Yıkanmaya çok ihtiyacı var. Tamam Tom, Amber'ı inceleme zamanı. Hmm, nefis, eriyen çikolata.
Uh-huh.
Bu gerçekten yapış yapış görünüyor.
Hey.
Ne kokulu bir çikolata dağınıklığı bu. Tom, başlamaya hazır mısın? Tamam Amber, hadi seni havaya uçuralım. Hazır ol ya da olma. İşte baloncuklar geliyor. Vay, şuna bak. Hadi sana bir fırça verelim.
Ah.
Süngerden kaçış yok. Eriyen çikolata lekeleri gitti. Artık makaralı kollar bu zorlu yapışkan noktalar üzerinde çalışabilir. Kahkaha ilaçtır değil mi Amber? Sert lekelerin hepsi gitti. Durulama zamanı.
Ha.
<laughs> O soğuk su seni hazırlıksız yakaladı.
Ha.
Hepiniz temizlenmişe benziyorsunuz. Ama bir adım daha var. Ah, çok ferahlatıcı. Amber'a gitmekte fayda var. Görünüşe göre Amber geri dönüp Paskalya yumurtası avlamak için sabırsızlanıyor. Tom, Amber için bir şeyin var mı?
Hey.
Her zaman paylaşmanızı hatırlatmak için bir çikolata topu tabancası. Güle güle Tom, görüşürüz.
Wow.
Şuna bak. Şanslı günündesin.
Oh. Ah.
Amber, ne yapacağını biliyorsun.
Tamam bebekler, çikolata geliyor. Paylaşmak iyi hissettirmiyor mu? Paylaşmak önemsemektir. Hey Lili, çocukları okula mı götürüyorsun? Ha? Futbol mu? Araba kullanırken oynamak tehlikeli değil mi? Bu kayalara dikkat et. Oh hayır, dikkat et. Aa, taşlar motoruna zarar verdi.
Oh.
Merhaba Tom. Lili bir kaza geçirdi ve yardımına ihtiyacı var.
Huh.
Neyse ki bebek kamyonlar iyi durumda.
Oh. Huh. Hey.
Onu garajında tamir edebilir misin?
Mm-hmm.
Lili, görünüşe göre bebek kamyonlar yardım etmek istiyor. Tamam Tom, incelemeye başlayalım.
Mm.
Hmm, bu patlak lastiklerin şişirilmesi gerekiyor.
Mm. Oh. Mm.
Yeni bir motora ihtiyacın olacak. Merak etme, Tom seni düzeltecek. Başlamaya hazır mısın? Peki, patlak lastiklerle başlayalım. Hava pompası. Tamam Lili, lastik değiştirme zamanı. Şimdi de motorun üzerinde çalışalım. Hala çok sıcak. Almak için bir şey kullanmalı.
Mm-hmm. Hey.
Harika. Yeni bir motor alalım.
Ha.
Hmm. Hangi motor Lili'ye uyar?
Hmm.
Bu çok büyük.
Ha ha.
Evet, anladın.
Yay!
Tamam Lili, motorunu dinleyelim. Harika. Lili şimdi tamamen onarıldı. Lili, bebek kamyonlarını okula götürmeye hazır mısın?
Ho ho. Yay!
Tom'un senin için başka bir şeyi var gibi görünüyor. Süper kepçe. Dağınık kayaları temizlemene yardımcı olur. Teşekkürler Tom. Güle güle. Devam et. Kepçeni burada kullanabilirsin. Aferin. Artık yolun açık. Bir vuruş yapmayacak mısın? Güzel. Sonunda nasıl güvenli hareket edeceğini öğrendin. Araba sürerken oyun oynamayın. Hey Marley, canavar kamyon şovuna mı hazırlanıyorsun? Vay, bu etkileyiciydi. Dikkat et Marley, bu tehlikeli görünüyor. Marley ne yapıyor? İki tekerin üzerine inemez. İyi misin Marley? Bu korkunç bir kazaydı. Tom, bunu gördün mü? Utanıyor musun Marley? Hepimiz hata yaparız. Seni tamir etmek için garaja gidelim. İşte geldik. Zararlara iyi bir göz atalım. O lastik tamamen düz olmuş. Ciddi şekilde yaralanmadığın için şanslısın Marley. Bu çok fazla ezik Tom. Onları düzeltebilir misin? Kesinlikle yeni bir tampona ihtiyacı var. Işıklarını açar mısın lütfen Marley? Spot ışıklarının hepsinin değiştirilmesi gerekiyor sanırım. Nereden başlayacaksın Tom? Hareketsiz dur Marley. Bu biraz acıtacak. Bekle. Bu çok küçük. Ve hala çok küçük. Değil mi Tom? Ama bu mükemmel.
Yay!
Tam yerine. Bu harika. O çamurlu kaza nedeniyle tamamen kullanılamaz halde. Kaldırılması kolay olmalı. Bir canavar kamyon için bir canavar tampon. Harika görünüyor. Çok parlak. O kırık spot ışığını çıkarmanın ve değiştirmenin zamanı geldi. Yeni spot ışığını test et Marley. Mükemmel. Şimdi ne olacak Tom? Ah evet. Tüm eziklerin düzeltilmesi gerekli.
Eh.
Şimdi çizikler için biraz rötuş yapalım. İşte hepsi tamam. Tom'un sana özel bir sürprizi var Marley. Bir trambolin Marley. Şimdi güvenle harika akrobasiler yapabileceksin. Marley'i çalışırken görelim. Bu sefer daha dikkatli olacak. Vay! Ters dönüş. Trambolin üzerindeki Marley'e bakın. Ne harika bir gösteri. Yakında görüşürüz millet. Hey Gary. Çöp toplama zamanı mı? Dikkat et. Bir sonraki çöp kutusu gerçekten dolu. Oh, kendini çok güçlü mü sanıyorsun? Dikkat et. Aa. Evet. Şimdi herkes kirli. <laughs> Evet, bu hoş bir koku değil. Tom, sen bir koku almıyor musun? Evet. Çöp sorunu olan Gary. Gary'nin iyi bir yıkamaya ihtiyacı var. Onu nereye götüreceğini biliyorsun. Merak etme Gary, iyi olacaksın. İyi bir duşa ihtiyacın var.
Hı hı.
Şimdi size bir bakalım.
Hı.
Kafanda muz kabuğu var gibi. Ön camında ve aynalarında çamur birikintileri. Gary, lastiklerinde de pizza dilimleri var. Hadi Gary'yi temizleyelim. Gıdıklanıyor musun Gary? İyi iş. Hadi şu pizza dilimlerini çıkaralım. Oo, çok fazla baloncuğumuz var. Görünüşe göre Gary onlardan hoşlanıyor. Şimdi çamur birikintisi. İyi seçim Tom. Bu onları hızlı bir şekilde kaldıracaktır. Neredeyse bitti.
Bir yıldız gibi parladın Gary. Tom'un sana bir sürprizi var Gary. Parfüm. Harika fikir Tom. Hmm, Gary çiçek gibi kokuyor.
Hey!
Gary güzel kokmamış mı?
Yeah! Hey!